Kurtlarla hoplamak.
Aa, merhaba Koca Ayı. Oo, vay canına. Oo, gerçekten çok güzel görünüyorum. Eyvah. Ee? Bana ver, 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 bana ver. Hmm. Pasta. Beklesene.
Maşa'ya karşılık buzdolabı takası.
Pasta benim. Aa, burası çok güzelmiş. Evet canlarım. Hadi sizi muayene edelim. Şikayetiniz var mı? Şimdi ağzını aç. Bir bakalım. Dudaklar tamam. Dişler tamam. Küçük dil. Eyvah. Ve bir, ve iki, ve bir, ve üç, ve iki, ve üç, ve bir. Ufak bir sinir krizi geçiriyorsun.
Hmm. Oo, vay canına. Ha? Vın vın. Ben yüz on iki acil servisin bir numarasıyım. Ambulansı siz mi çağırdınız? O zaman çağrınıza cevap verelim. Viyu, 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 viyu. İlacının tadına bak bakalım. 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 Hadi bakalım, ilaç vakti küçük dostum. İlaç vakti geldi. Tekrar bekleriz. İlacını al bakalım. Son bir kez daha ve eskisi gibi sağlıklı olacaksın.
Bir fıçı bala karşılık Maşa'yı geri alabilirim.
Hasta, koşmayı bırakır mısın? Hasta, hemen geri dön.
Koca Ayı, sana iyi gelecek şeyi getirdik. Şimdi seni tedavi edeceğiz. Hey, nereye gidiyorsunuz? İlacınız ne olacak söyler misiniz? Oo, harika. Tüm hastalarım teker teker kaçıyor. Sen de balını ye ve kendini tedavi et.
Çabuk iyileş.
Koca ayı neyin var? Hasta mısın? O zaman senin doktorun olayım. İyi ki gelmişim değil mi? Bir hastaya nasıl bakılır iyi bilirim. Evet cancağızım. Şimdi seni bir kontrol edelim. Tamam tamam. Hı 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 hı. Oo, pek iyi görünmüyor. Hmm, sorunu anladım. Evet, biraz karmaşık bir durum. Sana iyi gelecek tek şey biraz yatak istirahati. Yat bakalım canım ve dinlen. Ahududulu çay sana çok iyi gelecek. İlaç dediğin lezzetli ve tatlı olur değil mi? Ih. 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 Hı? Ih. Ve asla yatağından dışarı çıkma. Yoksa yatağından çıktın mı? Ve hala hasta mısın? Pekala, tamam. Seni bir daha kontrol edelim. Evet, her şey yolunda gibi. Burada da sorun yok.
Koca ayı, sen çok hasta olmuşsun. Senin derhal yatak istirahatine ihtiyacın var. Dün de hastaydın, bugün de hastasın. Bu durumdan sıkılmadın mı? Tamam, tamam. Seni bir kere daha kontrol edeceğiz. Aa! Senin yatak istirahatlerinin en iyisine ihtiyacın var. Gidip ilaç alacağım ve hemen geri döneceğim. Acele edin. Bu bir acil durum. Wheel, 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 wheel. Wow, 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 wow. Ve bir, ve iki, ve bir, ve üç. Ve iki, ve üç. Wheel, wheel, wheel. Daha hızlı, daha hızlı. Hadi itin, daha güçlü itin. Hadi hızlı, hadi. Durdurun şunu.
Bir hastaya nasıl bakılır iyi bilirim. Bak bak bak. Çizgi filmlerimiz nereye kaybolmuş olabilir? Hmm. O zaman araştırmaya başlayalım. Bir, iki, üç sayacağım. Bölümleri arayacağım. Mikrofonu tıklayıp Maşa ile Koca Ayı diyeceğim. İşte bu kadar basit. Hadi bakayım şimdi sen de dene.